Gördüm, geldim ve dinledim.
Evet, Sayın Vekilim, dolu dolu bir program oldu. Reklamlardan sonra tekrar aşağı yukarı bize ayrılan zamanın da sonuna yaklaştık. Bu arada ben işte mesaj hattını vereyim isterseniz. Medya TV yazıp boşluk bırakıp mesajlarınızı 39 29'a bekliyoruz. Ayrıca canlı yayına bağlanmak için telefon numaramız 0212 281 09 79 nolu telefonla bizlere ulaşabilirsiniz. Vekilime de sorularınızı yönetmiş olursunuz. Evet Sayın Vekilim, bunca güncel konulardan sonra tekrar şimdi Amasya ile ilgili gene sorulara gelelim. Amasya'nın trafiği de bayağı sorun Sayın Vekilim. Köylerin yol sorunları, ulaşım sorunları. Ama bundan daha önemlisi de Amasya'nın şehir merkezindeki trafik konusu yazın insanları bezdiriyor. Bu konuyla ilgili bir önerileriniz.
Şimdi tabii ki bu konu çok hassas bir konu. Özel günlerde, bayramlarda ya da akşam mesai bittiğinde insanların dağıldığı saatlerde, hele hele yağmurlu havalarda Amasya'nın trafiği İstanbul trafiğini andırıyor. Yani o kadar çok yoğun trafik oluyor ki bakıldığı zaman mesafe çok kısa ama turizm şehri diyoruz. Aşkın ve sevdanın şehri diyoruz. Osmanlılara padişahlar yetişmiş bir şehri diyoruz. Cumhuriyetin temelleri atıldığı bir şehrin içinden Tokat'a, Sivas'a, o bölgeye giden yolcu otobüsleri geçiyor.
Evet.
İş makineleri geçiyor. Yani düşünebiliyor musunuz? Daha zaten tek şeritli bir orada bu araçlar geçiyor. 10 yıldır, 12 yıldır Amasya'ya bir çevre yolu yapmaya çalışıyorlar mevcut hükümet.
Evet.
12 yıldır devam ediyor. Sen de görürsün, giden gelen herkes görür. Orada bir kamyon bir greyderle, bir kamyon bir greyderle çevre yolu yapmaya çalışıyor. Bir kamyon bir greyderle o yol biter mi?
Yani uzuyor.
Ferhat sevdası için dağları delmiş.
Evet.
Sevdası için dağları delmiş. Amasya su taşımak için dağları delmiş. Ama bu 11 yıldır hükümet Amasya bir çevre yolu yapamadı. Bitecek gibi de gözükmüyor. Yani olmazsa olmaz Amasya'nın trafiğini rahatlatacak en büyük projelerden bir tanesi bu. Bir an önce bu çevre yolunun bitip Amasya'nın bu trafik sorununu çözmek şart.
Evet.
Yani bakıyorsun bugün mevcut iktidar, mevcut hükümet yaptığı duble yollarla övünüyor. Yaptığı barajlarla değil de işte çevre yollarla övünüyor.
Denizin altından tüneller geçiriyor. Deniz üzerine köprüler yapıyor. Amasya'nın trafik sorunu çözmüyor. Amasya'da ondan bir an önce Amasya'nın trafiğini çözecek çevre yolunun bitmesini istiyor.
Sayın Vekilim ben geçenlerde gidişimde tüneller yapılmış Amasya Taşova güzergahında. Tüneller hala uzun yıllardır sürüyor zaten bu. Buna keza bir de Erzincan, Erbaa, Tokat Erbaa o güzergahtan gelerek Samsun istikametine giden Taşova, Ladik güzergahındaki yol ben bildiğim uzun süredir insanlar araba araçlarıyla geçemiyorlar orada.
Ya
Bayağı da uzun süredir devam ediyor.
işte en büyük rant sağlama yöntemi herhalde bu yol. Bu sistem. Yani yolları bir bozuyorsun, bir yapıyorsun. Yani bunu bir asfalt dökün. Bozulmasın asfalt. 10 yıldır, 20 yıldır. Her sene ben Merson'dan Amasya'ya gelen o yol iki şeridine açık olduğu hiç rastlamadım, görmedim. Mutlaka şeridin bir kısmı bir tarafı kapalı. Yol göçmüş, asfalt bozulmuş. Yani ihalelerden mi yanlışlık yapılıyor? Malzemeden mi çalınıyor? Yani yoksa o yolların o sürece bozulma ihtimali, şansı çok zayıf. Yine şimdi dedik ki AKP'nin, evet, hükümetin en çok övündüğü duble yolları ile ilgili. 21. yüzyılda, 22. yüzyıla gireceğiz neredeyse. 21. yüzyılda Amasya ve Anadolu'da yolları asfalt olmayan köylerimiz var. Bak yolları asfalt olmayan ya da 30 yıl, 35 yıl önce asfaltlanmış yollar var. Artık o asfalt yollar özelliğini kaybetmiş. O yollar derin derin çukurlar var. Köylüler o köylere giderken, o yoldan giderken araçlarıyla o çukurlara düşmemek için ne yapacaklarını şaşırıyor. Ben kendi köyümde, köye gittiğim zaman Amasya'nın işte Bedenköy'üne veya herhangi bir köylere gittiğim zaman iğrenç o yollar. Yazık. Arabalarımız parçalanıyor. Bir an önce o yolların, bütün yolların, asfaltların kazınıp tekrar baştan aşağı asfaltlanması lazım. Artık asfalt özelliğini kaybetmiş o. Yama yapmakla olmuyor.
Evet.
Yamalar mamalar bozulmuş. Bir an önce o köy yollarının, hele hele asfalt olmayan köylerimizin mutlaka yolları asfaltlanması lazım. O asfaltların tekrar